Oraya AVM yapılacağına millet bahçesi yapalım.
Yani alışveriş merkezlerinin şehir merkezlerinde ne işi var?
Yarın Allah korusun deprem olduğu zaman doğru toplanacak alanlarımız yok. Betonlaşmaya karşıyız.
Yeşil olması, yağmurun suyla toprakla buluşması biz bölge halkını ve çevrede yaşayan insanları daha mutlu edeceğini düşünüyorum.
Yaşadığımız Kadıköy'e, yaşadığımız İstanbul'a yapılan bir ihanettir.
Bu Kadıköy'ü katletmekten başka bir şeye yaramayacaktır.
Yazık değil mi? Çok yazık.
Kadıköy'ün çöküşü. Çöker bence Kadıköy.
Büyük saçmalık. Oraya AVM'ye hiç gerek yok çünkü.
Yeni bir AVM kesinlikle ihtiyacımız yok.
Böyle bir AVM yapmanın çok yersiz olduğunu düşünüyorum.
Kadıköy yükselen değer değil, korunması gereken değerdir.
Söğütlüçeşme'ye AVM yapılmasını istemiyoruz. AVM'ye hayır.